Bacak kadar bir çocukken adam gibi görünmek için çok yüksek sesle konuşurdum. Ve derdim ki biliyorum, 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 biliyorum. Başlangıçtı, ilkbahardı. Fakat ne zaman 18 yaşıma geldim, biliyorum dedim, bu defa biliyorum. Ve bugün dönüp baktığımda bolca mekik dokuduğum dünyaya bakıyorum ve hala nasıl döndüğünü bilmiyorum. 25 yaşıma doğru her şeyi biliyordum. Aşkı, gülleri, hayatı, parayı. Ah evet aşk. Her şeyi öğrenmiştim. Ve ne mutlu ki arkadaşlarım gibi elimde avucumdaki her şeyi bitirmemiştim. Hayatımın ortasında yeniden öğrendim. Öğrendiklerim 3-4 kelime tutar. Sizi birinin sevdiği gün hava çok güzel olur. Daha iyi söyleyemem. Hava çok güzel olur. Hayatta beni hala şaşırtan bir şey, ben ki hayatımın sonbaharındayım, birçok hüzünlü gece unutulur, şefkatli bir sabah ise asla. Tüm gençliğim boyunca biliyorum demek istedim. Ne var ki ne kadar çok aradıysam o kadar az biliyordum. Saat 60'a geldi, bense hala penceremdeyim, bakıyorum ve sorguluyorum. Şimdi biliyorum, hiçbir zaman bilinmediğini biliyorum. Hayat, aşk, para, arkadaşlar ve güller. Hiçbir şeyin gürültüsünü ve rengini bilemezsin. Tüm bildiğim bu ama bunu biliyorum.